Aslında combo olarak seçebiliriz. Kombolamak. Kunkka da oynayabilirim.
Başlığı değiştirim. Oo Salih'cim çok teşekkürler.
Yani muhtemelen bir aya öğrenirim ya.
Burada chat'te yazmıyor artık o değiştirince.
Full artı full. Oynarsam. Dota'yı.
Dota öğrendiğin gününü lanet etme de sonra.
Bize çok fazla şey var lazım.
Gecikeyim genelde.
Söyleyeyim. Stun elemanı lazım. Ya silence ya da stun atacak adam lazım. Support ne alacak mesela?
Undying alacağım.
Bir tane benim oynadığım bir tane karakter var. Ben unuttum hangisini oynadım ya. Baya güzeldi o.
Şey de alırım yine. Bakarım karşı Dark Willow alırım da.
Ogre stun çok güzel oluyor. Stun'da üstelik damage'de.
Shadow Shaman mıydı ya? Şaman olabilir.
Şaman Şaman support karakter aynı zamanda.
Şaman baya güzeldi.
Evet. Hem şeyi de ultisi de iyi de ultisi tehlikeli yani araya girmeyip atması lazım. Blink alıp
Tamam doktor mu?
Bizden birisi kabul etmedi.
ben ettim. Kim etmedi?
Ben de ettim.
Mahir mi?
Dur abi Marpuç düşüyor dur.
Aynen.
Buldum kimin etmediğini hemen.
Ne düştü? Ne düştü?
Marpuç.
Puç ne?
O ne ya?
O ne lan?
Your turn to ban. 5 seconds remaining.
Osmanlı.
Şu okçu kız neydi ya? Beyaz Dragon neydi Dragon'du ya?
Dur
Drow Ranger mı?
Drow.
dur.
Drow Ranger ha onu alayım ben.
Dur banlama.
Wind Ranger de var okçu.
Tamam tamam şimdi seç. Ortada o boşluk.
Gördüm de birisi mi seçti onu? Ben niye seçemiyorum?
Yo.
Ha Drow Ranger hazır.
Lock yap.
Tamam. Tamam şimdi seçtim. Yani herhalde.
Queen of Pain oynayalım.
10 seconds remaining.
Seçtim değil mi? Yukarıda niye gözükmüyor benim aldığım?
Aşağı almıyor.
Gözüküyor.
5 seconds remaining.
Ha sağda gözüküyor tamam. Sağda gözüküyor.
Tankta bir tık sorun yaşayacağız.
Tank yok mu? Mahir.
Tank şey işte. Halil.
Undying. Yani
Bu support ama. Daha tank lazım bize. Ve ha, altınlara gidiyor bunu. Niye gidiyor böyle? Seçmedikleri için mi gidiyor?
Evet.
Ha, bize göre alıyorlar.
Templar Assassin.
10 seconds remaining.
Abi Bloodseeker da çok tehlikeli ya. Hızlı koşuyor.
5 seconds remaining.
Kaçarsak ölce. Ay işte bu Shadow Shaman. O çok tehlikeli ya. Yani ona silence atmak lazım.
Vardım birisi duruyor hala. Tamamdır.
Bu Dota oynayan var mı aramızda daha önceden?
Karşı çok güçlü olacak.
Bizde iki tane range var.
Tracks it, seer.
3 abi.
Prepare for battle.
Ben de range'im.
Arrow, find your target.
Hadi sen aşağı in. Boşlukla beraber.
30 seconds to battle.
Aşağı mı indin? Tamam.
Halil dedim.
Hı.
Abi bir range mi birliği yapacağız.
Ha bak buna gideriz. Bard. Bard'ı nereden alacağız ya?
Into the fray.
The battle
Silent as mist.
Undying yanında boş mu senin?
begins.
Kimse yok çünkü ben geliyorum.
I'm notched, I'm taut, I'm ready to fly.
Evet abi aşağı ineceksin.
İnmedi o aşağı.
Şu anda alt lane orası.
Galiba gelen yok, o yüzden ben alt lane'e indim.
That was my thought. Agreed.
Pardon.
My bow is drawn.
Deniz adamlar atak yapma.
Good enough. My sentiments as well. Yes.
Ne oluyor lan?
Very well.
Yine çektim.
Uh-uh.
Ability gelse alacağım da.
Forward.
Dal lan dal.
I go in silence.
Hocayı tuttum.
Ah! Arrow fly.
Hadi ölecek bunlar. Lan ölmüyor.
Hayır, çok çabuk gittin.
Battle.
Bir link attım lan ona.
Aa biz alıyorduk aşağıdakisinde ya.
So be it.
Böyle bir tane atayım.
Range var range.
Onward.
Şunları yavaşlatsana.
My sentiments as well.
Bunlar hızlı koşuyor.
Tamam yavaşlat işte. Ortaya gelsinler. Çok gitmesin. Canları bayağı gitti ama.
Go in silence.
Bayağı aldık da dolmuş. Tavuk yaptı beni.
I'm under attack.
Al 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 al.
Good enough.
Silence attım, büyü atmasın bir daha diye.
Lan şeyim yok. Bırak onu şuna geç. Void'a geç. Gel gel gel.
Abi.
Feel the bite of boundless life is all a gift.
Diğeri hem kurbağayı hem tuttu yani. İkisini de yaptı şaman.
Şimdi alırsak iyi olur.
I'll just retrieve my arrows.
<laughs> Ölmedim.
Yes.
Bir de aşağıya geliyor.
Öldü mü?
Aa öldürdüm onu da. Nice.
To battle.
İkisi de öldü.
Bir de eksik, dikkat edin.
Biz aşağıda ikisini aldık mı?
Forward.
Aldık.
Aldık.
Tamam güzel.
Agreed. Onward.
İki'nin ward alması mı?
Abi invis alacağım birazdan.
Very well.
Adam buraya ward koydu. O wardları kıracağım.
So be it.
Deniz Q'yu atıyorsun ya. Lane ilerliyor. Q'yu at.
Your middle tower is under attack.
That was my thought.
Lane'i ilerlet.
Tamam bize doğru gelsin. Bırakıyorum şimdi.
Tamam. Amdarlık sensin değil mi?
Way ahead of you.
Evet. Benim.
Hayır sensin. Hadi
O kadar kötü müyüm ya? Dur.
My bow is drawn.
Geleyim mi? Geliyorum.
Silent as mist. My sentiments as well.
Benim canım gidiyor.
Bir de eksik. Bir de aşağı gelecek.
That was my thought.
Geldi geldi geldi.
Silent as mist.
Geri çekil. Geri öleceğim.
Silence.
At Q'yu.
Attım.
I shall never rest.
Abi kule altını nasıl kesebiliyor bunlar? Ölmedi mi o? Ölmedi ya.
Ölmez.
Abi 70 canı kalmış.
Karakterin manası çok çabuk bitiyor ya.
Faster than an arrow's flight.
Enes şu ward'a bir tane vursana.
Nerede?
Ortada.
Onward.
Ya çekti.
Your bottom tower is under attack.
My bow is drawn.
Ya şaman alacak. Oo, level 6 olmuş. Çok kötü.
Very well.
Your bottom tower is under attack.
Forward.
Abi burada.
Biriniz ward atıyor.
Those
Aldım aldım. Bunu neyse geri çekin.
Your bottom tower has fallen.
Can bas.
Rangers with candy. Your fate is sealed.
Neyse ben ikisini aldım değil mi orada?
Bir tanesini alabildim.
İkisi de yeni almadım mı?
Yok, bir tanesini göremedim.
So be it.
Bir tane aldım ya.
8 oldum ben çünkü.
Biraz bizim oraya gelsinler de.
I'll cut and divide
Middle tower is under attack.
Seal you.
Sen çok çabuk diyor.
Ya.
Your middle tower is under attack.
Kötü oldu.
Ben bana bak, ben görünmez olup kaçıyorum ben. Blink alıp kaçıyorum.
Dire's structures are fortified.
Ben savaşa girdim sandım.
Abi biraz geri çekilmemiz lazım. Kule alındığı için bizi yok ederler.
Aynen ya.
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
Back into the fray.
Evet, base yapacağım.
Ya hayır ya. Tuttu beni.
Way ahead.
Abi sen niye öldün bir daha?
My time has come.
Şaman tut.
Şaman uzak duracaksın. Ona skill atmazsak.
Bir link çıkmış abi, görmedim.
Yes.
Link çıktığını görmedim.
To battle.
Şimdi şuraya ward lazım.
Wardlar ben de atacağım şimdi.
Agreed.
Saman aşağıda, diğeri hızlı geliyor zaten.
Good enough. My bow is drawn.
Abi biri eksik burada ha.
Silent as mist.
Burada geldi. Ormanda duruyor, yanda duruyor. Ortaya gidelim mi?
Forward.
Gel ortaya gidelim abi. Tek başına adam.
Tamam.
Bu adamı alalım.
Way ahead of you.
İttiriyor çünkü orta kule geri çekildi.
Your top tower is under attack.
That was my thought.
Bloodseeker bir tık sıkıntılı. Üstte double damage var, onu almak lazım. Onu alırsa hepimizi keser.
Your top tower is under attack.
Aldı.
Onward.
Aldı.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Double damage aldı ortadan.
To battle.
Bizimkiler duyuyor mu acaba?
Duyuyor musun?
Your top tower is under attack.
I go in silence.
Yani.
İki kişi. İki kişi mid.
Bunları ben alayım.
Very well.
Your top tower has fallen.
Ultim var.
Üstte iki var.
Arkadaş bir dakika gittim, ne olmuş buraya?
Yes.
Benim hero o kadar iyi değil.
Agreed.
Yani şu an 9 level ama.
Good enough.
Kalabalık.
So be it.
Ricky sen kaybol.
Sıkıştırdı beni.
My sentiments as well.
Çıkamıyorum hala. Ne kadar susturabilir beni ya.
Your middle tower is under attack.
Kesersin onu.
Ah, kaçtı.
Good enough.
Ultiye basacaktım.
To battle.
Your middle tower is under attack.
Kaçtı kaçtı.
Ulan ölmesi lazımdı ya.
I go in silence.
Your middle tower is under attack.
Silence. Bow is drawn.
Your middle tower has fallen.
Agreed. That was my thought.
Oo, hepsi altımda. Ben kaçar.
My bow is drawn. Onward.
Buraya da bir göz lazım. Ben aldım.
Aşağıda biri var ya. Aşağı mı inseniz? Bak aşağıda tek.
Yok abi, buralarda var.
My sentiments as well.
Yok.
Üçü de burada. Dördü de burada. Hepsi de burada.
Dördü oradaydı ya. Beşincisi aşağıdaydı.
Way ahead of you.
Ben kaçar Beyze.
Silent as mist.
Ricky kimi alabilir?
See you all in silence.
Abi Ricky tek.
Ben bu elemanları sadece yapıp başka hiçbir olayı yok.
Is under attack.
Yılan abi kule yıkmasın, tabur yıkmasın.
Yıkacak abi ortalığı.
İki kişisiniz orada.
Tek tek vurabilirsin. Tek tek vurabilirsin.
Dire's structures are fortified.
How came I here?
Your top tower is under attack.
Benim bir tık kasmam lazım. Kasarsam ezerim, yok ederim de.
Yes. Forward.
O sesini alın arkadaşlar.
So be it.
Zümrüt yıl olmuş 2002 hala Dota oynayanlar mı kaldı? Eyvallah arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Zümrüt denilen bir şahıs.
Good enough.
Online abi.
Onu her yere vardı atmışlar.
Ward'ımız var da atacak cesaret yok.
Ricky atabilir ya. Görünmez ya.
Verdim Ricky atayım.
That was my thought.
Ricky nerede? Yok.
Geldi geldi altta.
Death comes silently.
Abi.
Bizim dediğin o kadar güçlü değil
Middle
Totem
ya.
tower is under attack.
atacağım diye ölüm yoluna gittim ya.
Abi silence dedim ya. GG bu maç.
Bitti.
Your middle barracks are under attack.
Soru verelim ya. Nereden verelim?
Your middle barracks has fallen.
Bilmiyorum.
Ben Grove almayayım bir daha.
Otura bilemiyorum.
Your middle barracks has fallen.
Grove almayayım. Ben şamanı alacağım.
The enemy's bottom tower has fallen.
Oldu o zaman. Sildi oyundan.
Evet abi var var.
Your middle tower has fallen.
Way ahead.
Kemal kadar yok var.
Bu yılanları çıkartan kim gözünüzü seveyim. Bıktım ya.
Şu abi şu ya Shadow Shaman.
Agreed.
Bir de elemanlar ward'lı oynuyor. Hepsinde dust var, ward var. Fark ettim.
Your ancient is under attack.
Bak şunda hem ward hem dust var. Shadow Shaman'da da dust var.
Radiant.
Bir de ward var.
Bahsettiğin görünmez ortaya çıkaran toz değil mi? Bilene denk geldik şimdi.
Adamlar bir kere neler yapıyor geçiyor.